Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomuzda EBA'ya yeni eklenen bir özellikten bahsetmek istiyorum. O da şu. Öğretmenlerimizin sizlere göndermiş olduğu sözlü çalışmaları, sözlü ve yazılı çalışmaları, yani kısaca ödevleri nasıl indirip bilgisayarınıza cevaplandırdıktan sonra öğretmenlerinize nasıl göndereceğimizi anlatacağız. İlk olarak sol taraftaki menüden çalışmaların bölümünden sözlü ve yazılı çalışmalar butonuna tıkladıktan sonra öğretmenlerimizin bize göndermiş olduğu ödevleri liste halinde ekranımızda göreceğiz. Yapmak istediğimiz ödevin üstüne tıkladığımızda küçük bir pencere açılacak. Bu açılan pencerede dosya bölümünün yanında öğretmenimizin bize göndermiş olduğu ödevi bilgisayarımıza indirmek için bir bölüm olacak. Buraya tıklayarak ödevimizi bilgisayarımıza indireceğiz. Bilgisayarımıza indirdik ve öğretmenimizin göndermiş olduğu ödevleri çözdük ve öğretmenimize bu ödevi geri göndereceğiz. Bunu da yapabilmemiz için yine aynı açılır pencereden dosya ekle butonuna tıklayarak ve daha önce cevaplandırdığımız ödevin dosyasını bilgisayarımızdan seçerek EBA'ya tekrar geri yüklüyoruz. Yükleme işlemi internet hızınıza göre değişebilir. Evet, şimdi ödevimizi biz öğretmenimize geri yükledik. Kaydet butonuna tıklayarak ödevi öğretmenimize göndermiş olduk. Artık öğretmenimiz kendi ekranından girip sizin göndermiş olduğunuz ödevi indirip değerlendirip raporunu size geri gönderebilecek. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.